Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün nhozs Film Media ile tekrardan beraberiz. Proje ile alakalı ara ara sizlere video çekmelere devam ediyorum ve yine bir video ile beraberiz. Proje ile çok güzel bir şekilde para kazanmaya devam ediyoruz dostlar. Uygulama içerisinde şöyle para çekme rekorumuza girdiğimiz zaman dün yapmış olduğum 640 TL'lik çekimi görebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Onun öncesinde 400, 300, 846 gibi gibi bu şekilde platform içerisinden ödemeler almaya, para kazanmaya devam ediyoruz dostlar. Uygulama gerçekten güzel bir şekilde devam ediyor. Burada en önemli şey takım haftalık performans bonusu. Haftalık olarak takımınız 10.000, 30.000, 50.000, 100.000, 200.000 arasında bir yatırım yaptığı takdirde yanında yazan ödülleri buradan gelip support hattından isteyebiliyorsunuz dostlar. Haberiniz olsun. Kayıt olmak kısmına basıp da buradan başarıya basıp her gün 10 liranızı toplayabilirsiniz ve burada belirli olan günlerde de aşağısında verilen miktarları kazanabiliyorsunuz. Mesela 50. günde 80 lira kazanıyorsunuz. 10 lira değil. 30. günde 30 lira gibi gibi bu şekilde değişen miktarlar mevcut. Haberiniz olsun. Benim takımım kısmına girdiğimiz zaman kendi referans istatistiklerimizi görebiliyoruz. Ne kadar kişi yatırım yapmış, toplamda ne kadar komisyon kazanmışız vesaire buradan hepsini görüntüleyebiliyoruz. Yatırımları şarj etmek kısmından görebiliyoruz. Buraya yatırım yapacağız. Mesela diyelim 1000 liralık bir yatırım yapacağız. Banka veya USDT üzerinden yatırım yapabiliyoruz. USDT daha hızlı. O yüzden USDT öneriyorum. Sonraki adım diyorsunuz. Burada çıkan adresi kopyalayıp bu adrese 30 nokta, yani burada verilen miktarı yolluyorsunuz dostlar bu adrese. TRC20 ağından USDT olarak. Gönderdikten sonra da gönderim yaptığınız adresinizi, yani mesela Paribu'dan Tether yolladınız bu adrese. Paribu'daki Tether adresinizi buraya yazıyorsunuz. Yani buraya gönderim yaptığınız kendi cüzdan adresinizi buraya yazmanız gerekiyor dostlar. Ardından sunmak diyerek sisteme buradan gönderimi yapmış oluyorsunuz. Borsanızdan çıkış yaptıktan 3-4 dakika sonra da hesabınıza yatırım geçiyor. Tabii ki dediğim gibi banka üzerinden de yatırım yapabiliyorsunuz. Şöyle 1000 lira diyorsunuz. Sonraki adım diyorsunuz. Sunmak dedikten sonra sizleri bir IBAN şeyine yönlendiriyor. Platformuna yönlendiriyor. Bakın burada kendi isminizi yazıyorsunuz. İkinci isminiz varsa onu da yazın. İsim, soy isim, sonraki adım diyorsunuz ve karşınıza direkt bir ad soyad ve IBAN çıkıyor. O ad soyada IBAN'a gönderimi yapıyorsunuz. Sonrasında kısa bir sürede hesabınıza yine yatırım geçiyor. Haberiniz olsun. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada kendi yatırım geçmişinizi görüntüleyebilirsiniz. Para çekme geçmişiniz burada. Çantam kısmında kendi hesap geçmişinizi görüntüleyebilirsiniz. Referanstan kazandığınız komisyonlar, günlük kazançlarınız, para çekimleriniz vesaire burada gözüküyor. Yine benim takımım kısmı burada da mevcut. Eğer Android kullanıyorsanız gelip buradan APK bir şekilde uygulamayı indirebilirsiniz. Web site önergelerini buradan takip edebilirsiniz dostlar. Hesap ayarlarınızı buradan güncelleyebilirsiniz. Yani gelip buradan şifrenizi vesaire değiştirebiliyorsunuz. Ayrıyetten sisteme yatırım yaptıktan sonra direkt burada herhangi bir kazanç başlamıyor. Şuraya tıklayıp buradan istediğiniz paketi satın alabilirsiniz. Ve sürekli haftada bir, iki haftada bir yeni paketler geliyor dostlar. Mesela şöyle gösterecek olursak 28 Haziran'da iki tane paket gelecek. Bu şekilde bakın iki tane paket var ve ikisinde 5 yıldız olduğu gözüküyor.
Dediğim gibi burada her fiyattan paket mevcut. 10.000 liralık, 8300, 6000, 68.000, 6000, 3000, 2000, 1000 bu şekilde paketler mevcut. Kendiniz yine bunları kontrol edebilirsiniz dostlar. %3'lük verdiği bir işte mesela görmüş olduğunuz üzere paket mevcut gibi gibi bu şekilde paketler var. Benim mesela paketime baktığımız zaman şöyle hemen göstereyim. Aktivite kısmındaydı pardon. Benim yatırımım kısmına geldiğim zaman 180 günlük bir paket olduğunu görüyoruz ve toplamdaki gelirim bu paketten 5040 TL olarak gözüküyor dostlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Sistem hala ödemelerine devam ediyor dediğim gibi. Çevrim içi servis kısmına bastığınız zaman da burada görmüş olduğunuz üzere gelip buradan yardım hattıyla da iletişime geçebilirsiniz dostlar herhangi bir sıkıntı olursa. Yine yatırım çekim kısımları burada da mevcut. Aynı şekilde ana sayfada olduğu gibi burada. Hakkında kısmı var sistemin. Burayı da yine inceleyebilirsiniz dostlar. Uygulama hakkında verilen bilgiler mevcut. Kendiniz buraları yine kontrol edebilirsiniz. Ayrıyetten platformun Telegram grubu da mevcut. Hemen onu da göstereyim. Evet, burada görmüş olduğunuz üzere uygulama hakkında Telegram grubunu görüyorsunuz. Mesela benim dün burada paylaştığım fotoğrafta da para çekim talebi verdim diye görmüş olduğunuz üzere veriyorum. Burada sürekli bir chat halindeyiz. Ayrıyetten buraya tabii ki kullanıcılar ödül almak için para çekimlerini ve günlük olarak aldığı TL'leri atıyorlar ve bunları attığı zaman da gelip buradan işte ödüller kazanıyorlar. Bakın mesela sistem çalışması diye yazdığı şey buradaki kullanıcıların, adminlerin kullanıcılara göndermiş olduğu ödüller. Burada paylaşım yaptığınız zaman, para çekimi yapıp buraya paylaştığınız zaman gelip buradan direkt ödül kazanabiliyorsunuz dostlar. Rastgele miktarda. Haberiniz olsun. Platform bu şekilde. Sizler de kayıt olmak isterseniz açıklama kısmından girebilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Videoyu sonlandırmadan önce şundan da bahsedeyim. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür projelerde para kaybetmeniz durumunda kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videoda bahsettiğim gibi bu tür sistemlerde her zaman bir risk mevcuttur. O yüzden dikkatli olun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.